Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle Tornado Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu normal simülatörlerden farklı ve karakterim değil çünkü bu bir fırtına simülatörü. Ben bu oyunu azıcık oynadım. 38.000 <laughs> gücümü upgrade dedim. Tabi o zamanlar video çekemediğim için ben de güzel oyunları oynuyordum. Bu oyunda fırtına oluyoruz ve etraftaki her şeyi yok ediyoruz. Çok büyüyünce de evleri falan alıyoruz. Bunda kamera değiştirme falan yok. Büyütme hep böyle kalıyoruz. Sadece bir tek büyüyünce kameramız değişiyor. Arkadaşlar o gereksiz video attığım şey aslında o bir seri. Haftada bir kere ya da iki haftada bir kere böyle gereksiz video atacağım. Gereksiz değil de böyle saçma oyunları çekeceğim. Edit yapmadan atacağım. Ama o videodaki adama çok sinir olmuştum be ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir şey aldığınızda hemen sahnesinde büyüyebiliyorsunuz. Daha bu adam almasın bence. Ama böyle takır takır büyüdük. Yakında evleri uçurabileceğiz. Şurada bir yerde araba vardı. O arabayı uçurmayı çok istiyordum. Araba burada değil. Ha, şurada şu araba çok ünlü. Bu ne? 50K boyutu uçunca rebirth atıyoruz. Update gelmiş. Önceden böyle bir şey yoktu. Sat. Deyince ve paramız oldu. Buradan yükseltme kısmından şeyimizi, çantamızı, paramızı, ilk önce böyle parayı arttıralım. Yükseltmeden bir tane daha hız. Ya bu şekilde daha fazla para kazanıyor yani. Mantıken öyle. Full çantayla 86.000 almıştık. Şimdi ise ne kadar alacağız? Hadi hadi hadi. Valla başta kasılmak biraz zor ama bir tık büyüyünce daha az bir şekilde kasınca kolay oluyor da şu adam olmasa kolay olacak. Şu ilk başta şöyle minnak ağaçları alalım şöyle. Müziği çok kötü, telif yer miyiz? Bakın bir. Tamam, yeter bu kadar. Ama arabayı alabiliyoruz kolayca artık. Hemen şöyle 86.000 almıştık. Şimdi ne kadar alacağız? Sat diyelim. 101 tabii de karlı. Hemen şöyle yükseltelim bunu. Kaç seviye olmuş bu? 14 seviye. 15 yapalım. Bir kere daha yükseltelim. Ondan sonra hızımızı mı? Rebirth için para. Rebirth atalım bir kere. Ben hiç rebirth atmadım. Bu oyunda bir de tablo kısmı yok. Rebirth'leri falan göremiyoruz insanlar rebirth attıysa bile. Şimdilik daha uçuramıyoruz o minnak ağaçları öyle. Hemen şunu şimdi uçurabilir miyiz? Yok. Sen gitsene ya. Sen git, sen git. Ya, otlanmasana benim yerimden.
İyi, hemen yenilelim şöyle tak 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 tak. Oynayalım. Eğlenceli bir oyun. Ama 50K yapmak için şey de yapmamız gerekiyor. Çantamızı upgrade etmemiz gerek. Bir kere daha para upgrade edip çantayı mı upgrade desem ki acaba? Arkadaşlar sesim yankı yapıyor olabilir. Çünkü odadayım. Yok pardon, antredeyim. Neden antredeyim? Çünkü o kendi odamda çekiyorum ya. Ben ablamla beraber kalıyorum. Odalarımız aynı. Ablam orada yatıyor. Sonra yatak odasında tabii ki de annemle babam yatıyor yani mantıken. Yeni binde 20 bin çıkarsak 32 bin, 112 bin rahat. Bir tane buna, bir tane de buna upgrade diyoruz. 44 bin çantamızı bir kere daha upgrade demek gerekiyor. Hemen şu köşelerden şöyle otlanalım. Eğlenceli böyle stres atma oyunu, böyle pıt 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 pıt. Update ya sadece çevirme, hiçbir şey yok. Sadece ilerleme tuşu var. Oyunda onun dışında bir şey yok. Hemen şöyle alalım. Hala arabayı alamıyoruz. O araba başlangıç için çok iyi. Ama burada da bir araba var. Alabiliyorsak getirelim. Aldık ve bir anda 8000 yaklaştık ilk. Bir. Ben bu oyunu hiç uçurdum mu hatırlamıyorum. Hadi hadi. Şunları da otlanalım. Bir kere daha satarsak çantamız zaten 50 bine ulaşır. O otopark varmış. Şöyle. Bayağı birinci oldum. Satalım şöyle. Yükseltmeye gelip bir kere çanta, bir kere de para. Upgrade diyelim. Direkt ama bunu alabiliyormuşum şimdiden. En iyisi arkadaşlar ben şu an çantayı doldurup geleyim çünkü bayağı uzun sürecek. Ben çantayı doldurup geleyim. Şık. Evet arkadaşlar ben 50 bine kalsın. Şimdi buradan çık çık çık, sürekli bir şey alayım. Çık. Rebirth diyelim. 25 milyon mu? Rebirth ne saçma olmaz olmaz. <laughs> Gereksiz. Neyse. Şimdi yükseltmeden bir çanta para. Hız upgrade diyelim. Hızımız iyi. Hemen kolay kasılıyor. Mesela 95 alıyorum. Unutmayın. Ne oldu lan az önce?
Arkadaşlar bir de konuşma yapmak istiyorum. Bazı arkadaşlar ben de video çek diyor. Arkadaşlar ben videolarımı gece çekiyorum. Herkes biliyor zaten gece 2-3 gibi. Herkes yatınca ev sessiz olunca çekiyorum. Biliyorsunuz. Herkes biliyor eski videolarımdan izleyenler. Yani o yüzden çok kişiyle video çekemiyorum. Ama eğer gece uyanık oluyorsanız serverıma gelin, size de video çekeyim yani. Ben çekmem demem. Ama bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Slayer Simulator oyunu çok izleniyor. Teşekkürler. 120'lerde izleniyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ama diğer videolarım 30'un üstüne neredeyse zor çıkıyordu. 30'a zor yaklaşıyor. Arkadaşlar diğer videolarımı niye izlemiyorsunuz? İzlesenize yani, neden izlemiyorsunuz ki? Az izleniyor. O zaman ben diğer oyunlar çekmeyeyim. Sadece Slayer Simulator çekeyim istiyorsanız. Yani anlamıyorum ben. Diğer videolar neden az izleniyor ben de bilmiyorum. Ne diyeceğim bilmiyorum da en azından o şuraya geldik hemen. Niye izlemiyorsunuz ki arkadaşlar yani? Niye? Bu videoda bence bir word atalım. Hemen konu değişti. <laughs> Heh, şimdi bir banka ölçelim. Bank kaç? 95 veriyordu. Şimdi şunu alalım. 94 mu lan, daha fazla vermiyor muydu? Şimdi de daha az verdi, anlamadım ben. Bir şey de toplam parayı satınca mı daha fazla? Ya da banka göre değişiyor mu? Hiçbir şey anlamadım ben ya. Bu videoda bir word atarız diye umuyorum. Yani. Arkadaşlar videolarımı neden izlemiyorsunuz? Neden? Zorunda gibi bir şey değil ama zaten çok da abonemiz yok. 110 abonem var. Teşekkürler 110 abone yaptığınız için. YouTube'a başladığımda 99, yani tekrar video atmaya başladığımda 99 abonem vardı. 100 oldu. Çok teşekkür ederim. 110 abone oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sizi eğlendiriyorsam ne ala. Ama yani videoları izleseniz diğer videolarım hep 30'larda, 30'un üstüne zor çıkıyor. Sadece Slide Simulator mi çekeyim o zaman? Başka oyunlar çekmeyeyim mi? Anlamıyorum yani. Ne yapalım? He bir de o kadar uğraşıyorum editlerle falan. Sizi eğlendirmek için o kadar uğraşıyorum ki. Ne yapalım?
Hadi. Biraz zor kasılıyor. Umarım bu videoda. Şimdi biraz daha kolay. Mesela 66K doldurunca bana 500K gelse 25 milyonu 50 kere çanta doldurup boşalttığımda hallederim yani. Bir yer var. Şu ormanlar kısmı. Adamın gücü 200. Biraz fazla değil mi? Yükseltebiliyorum. Yükselteyim. Hemen daha hızlı yapalım. Şöyle tıkır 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 tıkır. Bir daha yükselmiyor. Böyle yükseltelim de öyle satalım. 75 binden 300 bin oldu. Düzen de biraz para vardı. 200 bin falan veriyor işte. Güzel de o kadar iyi değil. Şimdi bu biraz konuşma videosu gibi oldu, kusura bakmayın. En iyisi arkadaşlar ben böyle para kasayım. Bir 4-5 milyon kasayım. Öyle geleyim karşınıza. Ve bir sürü çanta upgrade, para upgrade diyelim ki reward için daha kolay olsun. En iyisi ben hemen dur şuradan atabiliyor muyuz rebirth'i? Yeni haritaların ve kasırgaların kilidini açmak için istatistikler sıfırla. Bir reward 25 milyon. Yapalım bak. En iyisi ben böyle bir 5-6 milyon ya da 5 milyona yakın kasayım. Hemen böyle bir sürü şey upgrade edip daha fazla kasalım. Hemen böyle şık diye gelin 5-6 milyon şık. Evet arkadaşlar, çok az bir şey kaldı ve 7 milyonumuz olacak. 600 6 milyon 100 binimiz vardı. 45 1 milyon 45 bin alıyoruz. Ben biraz upgrade dedim. Hepsini 30 yaptım. Şimdi hemen upgrade diyelim. 1 2 bundan, 1 2 bundan, sonra 1 2 daha bundan, 1 2 daha bundan. 1 2 de bundan, bir kere, bir kere daha bundan yapınca para çok çabuk bitti. Ama çok hızlı bir şekilde kasıyorum. Yani biraz bak 10K'ya kadar şöyle küçüklerden alıyorum. Şöyle minnaklardan. Otlanıyorum biraz şunlardan. Hemen geliyorum böyle. Evlerin içinden geçince biraz gözükmüyor. Büyük önce gözüküyordu.
Dolanıyorum böyle etrafta. Taktiğim şu. Şu arabaları alınca hemen başlıyor. Mesela şuralarda dolanıyorum. Şu arabayı alıyorum, şu ikisini. Sonra şöyle aşağı doğru iniyorum ve büyük ağaçlar almaya başlayabiliyorum 6-7K'da. Sonra aşağı iniyorum şöyle dümdüz yoldan. Kenara dönüyorum. Kenara dönüyorum ve şuradaki ağaca geliyorum. Buradan hemen şöyle gidiyorum. Buraya giden kadar şu evleri almaya başlayabiliyorum. Şöyle hızlıca evleri alıyorum ve kasıyorum böyle. 155 binimiz vardı. Bayağı yani 2 milyona yakın para kazanmaya başladık. Hemen biraz şunu upgrade edelim. Bir kere hızımızı upgrade edeyim. Çünkü çok hızlı bir şekilde para, ne kadar daha fazla para upgrade dersek o kadar daha hızlı para kasarız. 15 levelli ben 30'a kadar çıkarmıştım video öncesi. Hemen şöyle alalım. Ben sonra video kaydı tekrar kapatacağım. 1 milyon, bir rebirth için 25 milyon biriktireceğim. Anladığım kadarıyla şöyle geliyoruz. Ve buraya rebirth attıktan sonra şuraya geçebiliyoruz. Yeni ada gibi bir yer geliyor. Çünkü önceden bu yoktu, yeni geldi. Tekrardan göstereyim şöyle, hemen geliyorum buraya. Şöyle gidiyorum kenara doğru. O zamana kadar 50-60 değil 100 bine kadar yakın oluyor mu? Yok la, 70 bin. Sonra şu buraya geliyorum. Burada dümdüz yürüyorum. 100 k oluyor. 100 k olunca da buraları böyle geçiyorum böyle. Böyle hemen alıyorum. Sat deyince satıyorum ve parayı alıyorum. İki kere upgrade dedim ve 40 oldu. 40 olduktan sonra bir daha bunu upgrade'lemem. Belli bir sayıya getirmek benim öyle bir tikim gibi bir şey var. Bir şey belli bir sayıya getireceğim ya. 5 azalacak, 500'e yükselecek. İlla öyle bir şey olması gerekiyor. Düz sayıya 30, 32 mi? Hemen onu 35 yaparım. Ya da 30, yanlışlıkla 36 mı yaptım? Hemen onu 40 yapasım gelir. Düzlemem gerekir. Bilmiyorum, öyle bir tikim var. Değişik bir şekilde. Hemen böyle dolanıyorum. Gidiyorum. Biraz kasıyorum. Şunlar gelsin. Şimdi şuradaki arabayı almaya başlıyorum. Başlayınca biraz daha kasıp böyle. Sonra şu arabaları çekmeye başlayınca şuradaki yere geliyorum. Onlar sayesinde böyle ağaçları alabiliyorum. Sonra ağaçları alınca daha hızlı oluyorum. Şu köşeden gidiyorum tam. Böyle gidiyorum. Şuraya geliyorum. Tekrar göstereyim. Şuradakilerin hepsini alıyorum. Şöyle gidiyorum, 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 gidiyorum. Çanta çok hızlı bir şekilde doluyor. Sonra hemen 39'u bitti. Tüh be, bir kere daha olsa ya.
Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben böyle yapıyorum yani. Siz bu taktiği deneyebilirsiniz. Keşke bugün Slider Simulator update gelseydi ya. Ben bunu cumartesi çekiyorum ama siz pazar günü izleyeceksiniz. Yani nasıl desem. Slide Simulator'a gelse de update çekecektim de hala üzgünüm ya. Arkadaşlar, neden videolarımı izlemiyorsunuz? Slide Simulator neden bu kadar çok izleniyor ben de bilmiyorum. Ben şunları almaya başlıyorum. Böyle iniyorum aşağı, iniyorum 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 iniyorum. Ben şuralar şöyle takır takır almaya başlıyorum. Yani arkadaşlar, videolarım 20 dakika. Yani umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. Zaten YouTube'un şeyi de var. 11 ya da 12 dakikaya çıkardı. Onun üstünde reklam çıkartıyor. 10 dakika geçince çıkartmıyor reklam. Böyle biraz yüksek, böyle 500 abone uçuşta. Güzel aboneye ulaştığımda ben ya da 200'e ulaştığımda ben de öyle çok kısa videolar çekeceğim böyle. Arkadaşlar, parayı kasacağım. Geleceğim diyeceğim böyle bir dakika içinde. Sonra ben parayı kastım, tekrar geldim. Biraz konuşacağım 2 dakika sürüyor. Sonra tekrar yapacağım. Böyle böyle çekeceğim. Evet arkadaşlar, eğer bilmiyorsanız hakkımda kısmını okuyarak öğrenebilirsiniz ama ben yine de söyleyeyim. 150 abone oluştuğumuzda çekiliş var. 450 Robux ve artı bir premium. Ondan sonra ben o videodan önce oda vlogu çekeceğim. Yüzümü göstereceğim. Odamı göstereceğim. Nerede video çektiğimi göstereceğim. Ondan sonra çekiliş şöyle olacak arkadaşlar. Ben yüzümü gösterdiğimde yorumlara siz Roblox isimlerinizi yazacaksınız. Çekilişe katılıyorsanız diyeceğim ki işte çekilişe katılıyorsanız katılıyorum yazacaksınız yoruma. Ben de katılıyorum diyenleri YouTube'daki isimleriyle kaydedeceğim. Şey ya da katılıyorum, benim adım Ahmet. Katılıyorum, benim adım Yılmaz. Böyle yazacaksınız. Ben de ki böyle 20 kişi mi katıldı? 22 tane kağıt alacağım. Kağıdın isminden Yılmaz yapacağım. Yüzümü göstererek kutu içinden 20 kişinin arasından bir kişinin ismini çekeceğim. Sonra o kişi eğer bana güveniyorsanız tabi hesabıyla şifresini verecek. Ben ona videoda alacağım tabii ki de. Şifresini göstermeyeceğim. Onu alacağım ben Robux'u. Sonra hesabı ona geri vereceğim ve değişecek. Çift değiştirecek şifresini. Bu kadar yani. Ama eğer tabii bana güveniyorsanız, güvenmiyorsunuzdur ama güveniyorsanız böyle vereceksiniz hesabınızı. Ondan sonra şey yapacağım. Robux çekeceğim. Hesaptan geri çıkacağım. Bu kadar yani.
Yani böyle yapacağım. Nasıl yapabilirim ki başka yani? <laughs> 17 milyon oldu. En iyisi arkadaşlar ben Kasım'da geleyim Rebirth parası, ondan sonra hemen gelelim. Rebirth parası gel. Şık. Evet arkadaşlar, şu an sattık. Ama 50K almamız da gerekiyor değil mi? Ne yapalım, hemen şöyle bir 50K alalım. Taktiğimi tekrar yapıyorum. Buralarda geziyorum böyle. Şurayı alıyorum böyle hemen. Hızlıca şöyle dolanıyorum. 5K olunca ya da 5K yakın olunca şu arabaları almaya başlıyorum. Ona o 5K olmaya çalışıyorum. Şöyle geziyorum aralarda. Şöyle tık diye. Şuralarda geziyorum böyle. Diğer arabanın olduğu yere de gidiyorum. Sonra 3K olunca almaya başlıyorum aynen. 3-5K yakın işte. Sonra buraları alıyorum. Sonra böyle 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 dolaşıyorum. İlerliyorum. Satmayacağım bu arada. Sat ekranı gelecek ama. Hemen şöyle ilerliyorum. Parayı da şu şekilde kastım. Sonra buraya geliyorum gücüm yetince. Şöyle bir dolanıyorum. Hemen param oluyor. Rebirth atalım şöyle. Rebirth atsam ne olacak? 25 milyon. Aha değiştim. Oha çok güzel oldu. Bekleyin bir arkadaşlar. Bir şey olacak şu an. Geldim arkadaşlar. Ufak bir sorun oldu. Tuvalete gitmem gerekti. Sorun buydu. Çok yavaşım. Bütün her şeyim sıfırlanmış. Şunu bir kere upgrade edebiliyor muyum? Yok. Şimdi diğer adaya gideceğim. Çok yavaşım. Hiç o zaman çok hızlıymışım da gibi gelmiyordu. Hadi hadi. Hadi. Hadi yaparsın be. Hadi koçum. Vardık. Vardık. Buraya geçmek için 50K boyuta mı ulaşmam gerekiyor? Allah'ım ya. En iyisi arkadaşlar ben biraz kasayım. 50K boyuta ulaşayım geleyim. Geç. Evet arkadaşlar, bayağı uzun sürdü baştan başlamak. 50K'ya yakın olduk. Gene Rebirth atlarsa şöyle bir tane gelişine vuracağım ya. Telefon tabii de oyunu değil. Vuramam zaten. <laughs> Hadi 50K ol. Olmazsa çok az kaldı. Ha, geçebiliyor muyum şuradan? Şu yok öyle bir şey. Ha, ve sonunda geçtim. Şöyle bir dur.
Artık buradayım. Ve burası için 500K boyutu ulaş. Rebirth diyor değil mi? Şimdi bir de geri gitmeyi deneyeceğim. Merak ettim. Şöyle göstereyim statlarımı. Şöyle 10 yapalım. Bunu 7, 8 yapalım. Bunu da 7 yapalım. Hızım bu. Para şeyim bu. Hadi yani çok upgrade demedim ya. Geri dönemiyorum artık. Bu nasıl saçma bir şey. Ne yapalım, kapatalım videoyu artık, ne yapacağız? Yüzümde keşke oyunda kasırga olmasak da ama bay kostüm bayağı güzelmiş. Etrafımıza çark falan dönüyor. Keşke inekler falan da alsak da burada böyle. Boyumuz biraz büyük olsaydı şey yapabilir miydik ki? Bunları alınca iyi veriyormuş. Burada çok çabuk kasıldım. Ama şöyle aynı araba burada var. Biraz büyüseydim de ileri görseydim. Bekle bir büyüyeyim de. Burada tabela uçurabiliyoruz. Ama güzel yapmış o yapımcı. Hemen şöyle. O konteyner falan uçuruyoruz burada. Acaba buraya gelebilen var mıdır ki? Hiç. Vardır da. Serverda tekim bu arada. Ah. Zombi istilası yeri gibi bir yer burası. Bir de iki Rebirth'i istiyor. Ondan sonra bir 500K güç daha yapacağım. Ölme eşeğim ölme. Bari satalım ama burada daha mı para alıyorsun? Şunu 10, şuradan da 8 yapalım. <laughs> Hiçbir işe yaramayacak. Ama güzel oyun ya. Hoşuma gitti. De uğraşmam o kadar yani ikinci Rebirth için. Ne yapalım? Evet TR'ler, bugün sonu geldik. Bütün videolar için like atıp bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.